Nesi Meşhur başlıyor. Göbekli Tepe'den ciğer kebabına, kaçak çayından Balıklı Gölü'ne, Urfa kebabından etli çiğ köftesine, şıllık tatlısından kadayıfına, mırrasından bambaşka şehirlerin sofrasına ineceğimiz Nesi Meşhur başlıyor.
Anadolu RTV ekranlarından yepyeni bir içeriğimizle başlıyoruz. Anadolu'yu diyar diyar gezeceğimiz, insanların sofrasına misafir olacağımız Nesi Meşhur programımıza hepiniz hoş geldiniz. Her hafta yeni yemek kültürleriyle sizlere dilim döndüğünce sunmaya çalışacağım. Öncelikle dünya tarihinin kadim şehri olan şanlı tarihi çok eski dönemlere dayanan Peygamberler şehri Şanlıurfa'dayız. Güneydoğu'nun en önemli yemek kültürüne sahip olan Şanlıurfa'nın önemli lezzetlerinden biri olan çiğ köftenin hem tarihine hem tadına gelin hep beraber bakalım. Bir rivayete göre Nemrut Hazreti İbrahim'i yakmak için çok büyük bir ateş yakar. Bu ateş o kadar büyüktür ki Hazreti İbrahim bu ateşten kurtulsa da bu ateşin büyüklüğü ve dehşeti insanları derinden etkiler. Tabi sonra hiç kimse ateş yakmaya cesaret edemez. İşte herkesin ateş yakmaktan korktuğu bu dönemde insanlar her şeyi çiğ yemeye başlar. Tabi eti çiğ yemek mümkün olmayacaktır. Bunun üzerine insanlar eti biber gibi baharatlarla yoğurup harmanlamaya başlar. Etin baharatlarla yoğrulması onun ağırlığını alıp eti yumuşatmıştır. İşte başlarda sadece et ve biber karışımı olan bu yiyeceğe zamanla bulgur ve yeşillikler eklenince işte çiğ köfte adını almıştır. Şimdi Urfa'nın acısını yedikten sonra tatlısını yemeden kalkmak ayıp olur. Urfa'nın en önemli lezzetlerden biri olan şıllık tatlısını enfes lezzetlere de gelin kısaca bir bakalım. Şimdi öncelikle tatlımızın hamurunu hazırlarken pürüzsüz olmasına dikkat etmelisiniz. İsterseniz süt yerine su da kullanabilirsiniz. Bu yüzden sizler de elinizden geldiği kadar süt ile yapmaya çalışırsanız tadı daha iyi olacaktır. Hamurunuzu tavada hafifçe arkalı önlü pişirmeye özen gösterin. Tatlınızda güzel bir görünüm de sağlayacaktır bu durum. Şıllık tatlınızın arasına ceviz, fıstık gibi eklemeler de yapabilirsiniz. Bu tatlıda şerbetin sıcak olmasına dikkat ediniz. Tatlınızı servis ederken yanına kaymak da koyarsanız tadından yenmez diyelim. Şıllık tatlısının yanında Şanlıurfa'nın diğer lezzetlerinde de sizlerle gelin şöyle bir göz atalım. Peynirli helvasından karışık çömleğine, frenkli kebabından domatesli ve biberli Urfa kebabına birbirinden enfes lezzetleriyle Şanlıurfa sizi bekliyor. Tabii şimdi Şanlıurfalı hemşehrilerimi duyar gibiyim. Bu kadar şeyi anlattın. Hani benim kaçak çayım, hani benim mırram, hani benim yaz günümde serinleten ciğer kebabım nerede? Efendim, bize ayrılan sürenin sonuna geldik bu hafta. Yeni şehirlerimiz, yeni yemeklerimiz kültürleriyle yeniden buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Nesi Meşhur başlıyor. Göbekli Tepe'den ciğer kebabına, kaçak çayından Balıklı Gölü'ne, Urfa kebabından etli çiğ köftesine, şıllık tatlısından kadayıfına, mırrasından bambaşka şehirlerin sofrasına ineceğimiz Nesi Meşhur başlıyor.